Selamünaleyküm hocam.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah Enes.
Ee, hocam e, burada ne yazıyor?
Evlat, burası bir hayrat eseri. Yani su bendi. Su bendinin tabii ki insanlar için nedenli önemli bir hayır olduğuna tabiatıyla burada işaret edilmiş. Banisinden bahsediliyor. Hayır sahibinden bahsediliyor. Buranın özelliklerinden, niteliklerinden bahsedilmiş. Zamanın sultanından, padişahından bahsediliyor. Yani ecdadımız, büyüklerimiz bizlere çok önemli bir hayır, yadigar olarak bırakmışlar. Bizlerden de esasen dua beklerler.
Hocam ben de sizin için sorular hazırladım. Ee, sizin için uygunsa sorabilir miyim?
Nasıl sorular hazırladın? Ben zor soruları sevmem yalnız.
O da benim sürprizim olacak hocam.
Allah Allah. Hadi görelim seni o zaman.